Hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu böyle çekeyim çekmeyeyim arasında kaldım. Ama yine böyle soranlar, merak edenler araştırır bulur diye düşündüm. Şimdi Katalinler nasıl renk alıyor? Bu videomuzun konusu bu olsun. Çok uzun tutmayacağım. Ortalama bir 5 dakika kısa bir bilgilendirme yapacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Özellikle abonelerden ricam Reels videolarını, pardon YouTube'da short videolarını özellikle takibe alsınlar, izlesinler. Short videolarını kaçırmayın. Bir sürü tesbih kaçırıyorsunuz. Short videolarında böyle kısa tesbih tanıtımları yapıyorum satışta olan tesbihler için. O yüzden yani abone olursanız iyi olur. Kendi adınıza da iyi olur. Benim adıma da iyi olur. Diğer videoları da izlerseniz iyi olur. Konumuza gelince şimdi nereden başlayayım, nasıl anlatayım? Şimdi Katalin malzemeler iki türdür. Bir kapalı yapıda, bir de şeffaf yapıda. Şimdi bir şeffafım vardı, onu da bulayım. Şimdi kapalı yapıdakilere örnek. Ya bu arada bu videoyu çekmeden önce şu tespihi düşürdüm. Eski renk almış bir tesbihti. Onda da bir şeyler bahsedeceğim. Şimdi bu da bir Katalin. Bakın bu da bir Katalin. Şimdi bakın bu renk almış. Bu damarlı bir Katalin. Yani sıkmaya benzer bir Katalin. Renk almış. Güzel rengi oturmuş. Böyle kendi renginin koyusuna doğru gitmiş. Sonra şeffaf bir Katalin. Bakın bu sararmış. Böyle hafiften kararır gibi oluyor. Sonra sararıyor. Bu da bir Katalin. Bu malzeme çubuktur. Gariptir yani. Bu ara çok talep vardı. Bu tesbih kalmış. Taliplisi varsa bakın burada kızartmışız. Nerede o? Gördüm sanki. Evet, burada. Böyle hafif bir ateşle yoklamışız bunu. Bir diğeri de şöyle göstereyim, bu arkadaş. Bakın bu da böyle sararmış, böyle bozarmış gidiyor. Şimdi sıkmaya nazaran Biraz daha sert bir malzeme katalin. Sıkma ona göre biraz daha yumuşak. Bu da bakın böyle Çekoslovak vari eski çubuktan böyle güzel bir damar yapısına sahip. Tabi bu renk almış hali, bir de yakınca böyle kızarıyor. Şimdi katalinler nasıl renk alır? Katalinler de aynı sıkma gibi diğer videolarda anlattığım usulde renk alır. Yani sıcağa maruz kalır, sıcak havayı sever, dış ortamı sever. İşte cam kenarı, petek kalorifer üstü gibi gibi gibi. Yani böyle sıcak alanlarda tutarsanız tesbihleriniz daha çabuk renk alır. Bunun haricinde sıkmaya nazaran sıkma böyle hafif karararak renk alır ama katalinler sarararak renk alır yani. Şimdi bakın bu tıraşlı bir malzeme diye önceki videolarda da göstermişimdir. Bu artık böyle herhalde renk alacak. Şu renge geldiğinde filan bir nasiplisi çıkacak herhalde. Püskülü de çok güzel. Ya ortalama 2-3 yıllık bir tesbih tahmini. Belki fazladır. Şimdi sıkmalar o şekilde renk alırken katalinler sararak, yani sararıp böyle kendi renginin koyusuna gide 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 daha sonra böyle bir kabuk bağlar. Daha sonra renk oturmaya başlar. Kendi renginin ortalama 2, 3 ya da 4 ton koyusuna giderek renk almayı durdurur gibi olur ama durdurmaz, açılabilir, koyulaşabilir. Şimdi bazı videoların altına geliyor bazı çok bilen abiler, diyor ki anlattıkların yanlış, al abi bir tane tesbih dene bakın. Şimdi bunun içini göstermeyeceğim. Bu malzeme geldiğinde böyle tatlı bir sarıydı. Bakın şimdi diğer videolarda bahsettim ya böyle hani tütün sarıya dönüyor böyle. Tütün sarıdan böyle kendi renginin koyusuna dönüyor. Bakın malzemenin içilerek. Bazı malzemeler de böyle reaksiyon gösterebiliyor. Yani şimdi bakalittir, katalindir, işte sıkmadır, değildir, böyle konulara girmeyin abi. Malzemenin özü fenol formaldehit reçinesi olduğundan şimdi formülü de şöyle biliyorum diyen yalan söyler yani. Ya ben bile biliyorum desem yalan söylerim. Çünkü bu dökümü yapan kişiler bunu şöyle döküyoruz diye kimseye söylemez. Onu bir kere bilin. Yani kalıp olsun, çubuk olsun. <coughs> Biz bunu böyle döküyoruz da şöyle yapıyoruz da vesaire vesaire söylemez yani. Yani bir ara özellikle hani kafayı bozacağım. Gideceğim arkadaşların yanına bir döküm videosu hazırlayacağım ya da isteyeceğim bir döküm yapılırken bir video çektirebilirsem, kabul ederlerse öyle bir video çektireceğim. Atacağım buraya. He, diyeceksiniz böyle oluyormuş. Yani YouTube ortamında öyle bir video yok bildiğim kadarıyla. Neyse, konumuza gelelim. Katalinler bu şekilde renk alıyor. Kendi renginin koyusuna gider. Yani sıkmalar gibi vişne olmaz. Ya da işte kahverengiye dönmez. Ya da hani böyle başka hani şeyde normal sıkmada aranan renklerden bir beklentiniz olmasın katalinlerden. Yani çünkü katalinler dediğim gibi ya rengi koyuya döner ya sararır ya kendi renginin daha koyusuna gider. Renk bazlıdır yani, öyle anlatayım. Siz öyle anlayın. Misal yani şimdi şöyle bir tesbih göstereceğim. Geçenlerde paylaştım. Bakın böyle. Yani işte çok net belli olmuyor işte ışıktan vesaireden. Yani şu an bu tesbih renk almaya başlamış. Abi hani dediğim gibi ışıktan net belli olmuyor. Bakayım ışığı söndüreyim. Ne kadar aydınlatabileceğiz burayı. Bakın şimdi şöyle yapalım. Yok, kamera kaynaklı alamıyoruz tam rengini. Evet. Bu rengin koyusuna gidecek. Belki ilerleyen videolarda daha net gösterebilirim. Hatta şeyde vardı bir videosu. Short videolarından izleyebilirsiniz. Aynı tesbihtir. Yani bakın şuradaki habbeyle şuradaki habbenin arasında zaten bir fark var. Dediğim gibi ışık ve kamera kaynaklı tam renkleri şey yapamıyorum. Yani normalde açık, bu kadar açık bir renk değil şu an elimde tuttuğum tesbih. Onu da bildirmiş olalım. Burada sözüme güvenin yani. Evet, Katalinler bu şekilde. Yine videonun altına istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Benim için hiç fark etmiyor. Görüş, öneri, eleştiri hiç fark etmez. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.